Arkadaşlar, bu videoların devamı için kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayınız.
Saat sabahın 4.30'u. Büyük bir heyecanla kalktık ve aracımızı aldık.
Merhaba arkadaşlar. Bir karavan hevesiyle yola çıkmıştık.
Uşak'a gidip karavanımızı teslim alacağım. Bakalım.
Bundan birkaç gün önce sabah saat 4 sularında, 4.30 civarında Uşak iline gitmek üzere Balıkesir Edremit'ten yola çıktık.
Teslim alırken, araca bağlarken dönüş yolunda zaman zaman videolarda çekeceğim.
Yolculuğumuz yaklaşık 4,5 saat sürdü. 400 kilometrelik bir mesafeydi. Mesafemizi kat ettik. Vardık Uşak'a. Karavanı Selim abinin evinin önünde inceledik tekrar son olarak. Aracımızı daha önceki videomuzda anlatmıştık. İzmir'de römorkta çeki demiri taktırmıştık.
Yok gelsin. Gel gel sen. Gel biraz daha şöyle.
Ruhsata işleteceğiz tabii onda birkaç gün içinde. Burada aracımıza karavanımızı bağladık.
Bunu buradan çıkartalım.
Daha sonra lastikleri yıpranmıştı.
Hı?
Edremit'ten aldığımız lastikleri götürüp taktırdık.
Bunu bu şekil. Şimdi geçti. Bunu sökmek için bak.
Evet abi.
Elime çekmeye gerek yok. Sen şöyle bak. Şu şekil bak, şu şekil. Şu hareket çok önemli.
Yukarı.
Bu hareketi böyle ettikten sonra böyle çekeceksin.
Anladım.
Yoksa bu namussuzu böyle etmedim kesinlikle çıkmaz.
Tamam, yukarı kaldırıp çekeceğiz.
He.
Tamam.
O çok önemli. Ankılca. Yani
Karavanı Opel Meriva 1.6 benzinli 100 beygir aracımıza bağladıktan sonra elektrik bağlantılarını da yaptık. Son kontrolünü yapıp Selim abinin evinin yakındaki bir lastik istasyonuna gittik.
Karavanımızı aldık.
Burada karavanın üzerinde yıpranmış olan, yanlarında çatlaklar bulunan lastikleri söktürdük.
Şimdi lastikler değişecek. Ondan sonra yolculuk başlasın. Karavanın lastiklerini de değiştiriyoruz.
Ben Uşak'a gitmeden önce Edremit'ten bir lastikçiden 2 adet lastik almıştım, 13 inç.
Yola çıkmadan önce. Bakım şart.
Onları Uşak'taki bir lastikçi arkadaşımız değiştirdi. Bir tanesinin sibobunun da değişmesi gerekiyormuş. Hepsine 50 lira bir ücret aldı. Daha sonra
Evet, invertör demiştim.
invertörün var. Bunun 1500
Özkan Yavaş abimiz var. TRT Uşak muhabiri. O da karavanın yan çıtalarının sökümünde yardımcı oldu lastikleri değiştirmek için. Daha sonra Uşak Bölge Trafik İstasyonu'na giderek römorkla, karavanla seyahat etmemizdeki inceliklerin neler gerektirdiğini öğrendik ve yola çıktık. Yaklaşık 400 kilometrelik yolu Arkamızda aracımızda karavan bağlı olduğu için 4-4,5 saatlik mesafeyi yaklaşık 6,5 saatte kat ettik. Yolda bir müddet durduk. Karavanımızı çeken arkadaşımız geri manevra alıştırmaları yaptı. Evimizin önünde getirdiğimizde park etmemizi kolaylaştırmak amacıyla. Bir süre dinlendik. Burada Nescafelerimizi içtik. Yanımızda termosta sıcak su vardı. Nescafe içtik. Ardından tekrar yola koyulduk. Tabii yine burada da uzun mesafe gideceğimiz için karavanın sağını solunu yeniden kontrol ettik. Bağlantılarına baktık. Herhangi bir sıkıntımız olmadan buradan da hareket ederek Edremit'e doğru yola çıktık. Yolda zaman zaman dikiz aynasından karavanı kontrol ederek güvenli bir şekilde seyahatimizi sürdürdük. Araç bu arada normal seyirdeyken 32-35 kuruş arası gaz yakıyordu. Karavanı bağladığımızda bu rakam yolun durumuna göre 45 ile 50 kuruş arasında değiştiğini tahmin ediyoruz. Gayet güvenli geçti. 400 küsür kilometrelik yolu tamamlıyoruz. Edremit'e az kaldı. Yaklaşık 10 kilometre yolumuz kaldı bu arada. Neyse, yavaş yavaş yolumuza güvenli bir şekilde devam ettik ve sağ salim Edremit ilçesine geldik. Karavanımızı Balıkesir'in Edremit ilçesindeki evimizin önüne getirdik. Burada oturduğum sitenin kapalı garajı var. Karavanımızı kapalı garaja getirerek park ettik. Tabii biz aşağıdan karavanı yerleştirirken yukarıdan da eşim ayrı bir detay çekmiş karavanın garajımıza gelişini. Tabii büyük bir heyecan var karavanımız evimize geldiği için. Yıllardır hayalini kurduğumuz bir niyetti bu. Sonunda gerçekleştirdik.
Karavanımız artık evimizde. Bundan sonra yapacağımız işler, dışında biraz iyileştirmeler yapacağız. Artı içini komple söküp kendimize göre dizayn edip bahar aylarıyla birlikte ilk etapta muhtemelen bir yayla havası alırız. Deniz mevsimi geldiğinde de deniz kıyısında bu sene kısa mesafede tadını çıkarız. Seneye inşallah uzun yolculuklara başlarız.